Lan deli gibi geçti gitti ya. Reis nasıl, memnun musun S Y M'den?
Çok memnunum.
Vallahi güzel motor, güle güle kullan.
Allah razı olsun. Teşekkür ettim sen de.
Bizimki yine koptu gidiyor ya. Bizimki derken bunu kastetmemiştim. Lan biz aynana bak. Araba ya. Buradan olmuş araba. Aynen. Hayırlı akşamlar reis. Yetişiyor. Küçük motorcu. Çıkacak çıkacak. İnat etti. Bırakın küçük enişteyi ya. Burada kırmızıya bir yakalandım mı tamam.
Değil mi?
Aynen öyle. Orada var, orada var, orada var. Her gün küfür ede de gidip geliyorum. Reis köpeği motorla gezintiye çık çıkarmış. Ama o da iyi duruyor ha. Baksana şuna. <laughs> Gözlüğünü falan da takmış. Oh, keyfi hoş. Lan ne oldu oğlum, ne oldu? Ne oldu ha? Ne oldu, gel. Gel, geç. Geç brocum. Ne oldu? Yine paket oldun yani. Selektör çakmanın anlamı ne ya abicim? İlerisini göremiyor musun ya? Geç teyze geç. Geç. Geçeceğim mi? Keyfin bilir teyzeciğim. Abi dövmeler güzelmiş. Ağır abi ya. Atma lan atma. Harbi attı gitti maskeyi. Abi kolay gelsin. Ha siktir. Lan oğlum önümüzden gidiyordu lan bunlar. Ha. Geçmiş olsun kardeş. Yazık günah, ben gördüm önümüzden gidiyordu.